sönmez bu şabaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, çatma, çatma. Kurban olayım çevreni ey Nazlı İlay. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka Hakkı Hakkı tapan, tapan milletimin istiklal hakkıdır. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırsarım dağları. Enginlere sıvam taşarım. Karbon afakını sarmış taçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhat var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Süperek gövleri, dursun, dursun. kimler Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce temensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme. Yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin, etmesin tek vatanımdan benim dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde e beni dinlemeli. O zaman Vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. sen da sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler. Hakkıdır, hür yaşamış,